Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir bitenler videosu hazırlamak istedim. Çünkü bu sepet yine doldu. Bayağı bir ürün birikti. Bunları benim sizlere anlatmam gerekiyordu. Şimdi birçok kozmetik üründen bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayacağız ama başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basarsanız her hafta bu kanalda düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Şimdi hemen bitenleri yorumlamaya başlayabiliriz. Hızlıca anlatmaya başlayacağım size. Herhangi bir sıralama yok, herhangi bir sponsorluk yok. Her zaman videolarda söylediğim gibi tüm ürünleri kendi kullanım, kendi deneyimlerime göre sizlere anlatıyorum. İlk olarak elime en üstten gelen Skin dört yüz bir markasına ait olan bir temizleme jeli. Bunu aslında favorilerde de söylemiştim size. Beğendiğim bir ürün bu. Gentle Moist Cleansing Gel olarak geçen bu yüz temizleme jeli pH'ı ciltle de uyumlu olduğu için içerisinde hyaluronik asit, niasinamid, alantoin, vitamin B beş gibi cildi yatıştırmaya yardımcı ve nemlendirmeye yardımcı içerikler olduğu için sabah akşam rahatlıkla kullandığım bir ürün oldu bu. Herhangi bir şekilde cildimde iritasyon, kuruluk yapmadığı, tekrar tekrar alınacak ürünler listesine girmiş olan ürünlerden bir tanesi. Tabii ki farklı ürünler deneyimlediğim için sürekli aynı ürünü üst üste alıp kullanmıyorum. Bunu sizlere anlatabilmek adına farklı ürünleri zaman zaman ürünleri değiştiriyorum. Ama sürekli kullanmaya kalksam tercih edeceğim yüz temizleme jellerinden biri olduğunu bahsetmek isterim. Eğer cildinizde sabah akşam kullanmak üzere nem de versin, kurutmasın, asit bulunmasın bir temizleme jeli arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Skin dört yüz birin Gentle Moist Cleansing Gel adlı temizleme jeli. Sıradaki ürün bu sefer <laughs> bir kişisel bakım ürünü. Tamamen düzensiz gidiyorum. Sepetin üzerinden hangisi geldiyse onu alacağım. Bu da Rexona'nın Shower Clean adındaki daha çok benim sevdiğim koku bu. Pembe olanı çok fazla kullanmıyorum. Clinical Protection adındaki antiperspirant deodorant. Ben bundan çok memnunum. Zaten defalarca daha önce de anlattım size. Herhangi bir şekilde rahatsızlık vermeyen çok güzel kuruluk ve aynı zamanda böyle sabun gibi kokusuyla da parfüm kullanmama rağmen böyle kokuları birbirine karışıp da huzursuzluk yaratmayan güzel bir stick deodorant. Bunun sevdiğim tarafı hem kuruluğu. Ben yazın da kullanıyorum bunu. Özellikle yazın çok daha işlevsel oluyor. Çünkü hava nemlenmeye başlayınca özellikle böyle giydiğimiz tişörtlerden, gömleklerden hafif o ıslak görüntü hiç hoşuma gitmiyor. Başkasında gördüğümde hoşuma gitmiyor. Aynı şey bende de olsun istemiyorum. O yüzden bu benim gerçekten başucumda olan ürünlerden bir tanesi. Bununla ilgili size söyleyebileceğim bir uyarı. Bunu temizlerken vücudunuzdan, akşam duş alırken öncelikle vücudunuza aynı yüzünüzde makyajı temizlerken olduğu gibi yağ bazlı temizleyiciyle ovuşturun kol altlarınızı. Ondan sonrasında onu suyla birleştirerek makyajı çözdürürkenki işlem gibi çözdürün. Sonra arkasından sabununuzla veya jel temizleyicinizle vücudunuzu normal bir şekilde yıkayın. O zaman hiçbir şekilde kalıntısı kalmadığından kaşıntı vesaire de yapmıyor. Eğer ki normal bir şekilde sabunla veya duş jeliyle yıkandıysam bazen bende kaşıntı oluyor. Bu şekilde bir çözüm bulduğum için de sizlere hatırlatmak istedim. Önce yağ bazlı, sonra normal bir temizleyiciyle olabilir veya şöyle Cosmed'in vücut temizleyicisi yağ bazlı temizleyici var ya, onu ben tek başına da kullanıyorum. Arkasından böyle bir jel vücut ürünü kullanmama gerek kalmıyor. Tek başına Cosmed'le de temizlediğimde herhangi bir şekilde Kaşıntı olmadan güzel arındırdığım ürünlerden bir tanesi oldu. Bunu da böyle dipnot gibi bahsetmek istedim. Sıradan dedim böyle, yani sepetin üstünden alarak devam ediyorum. Queen Charm markasına ait olan Volux Premium Cream adındaki Volufilin içeren, çizgilerde çalışmaya yardımcı bir içerik Volufilin. Benim çok beğendiğim bir nemlendirici krem bu. Nemlendirici derken aslında bir well aging kremi. Yani olgun ciltlerin kullanabileceği bir bakım kremi gibi düşünebilirsiniz. Normal klasik standart sadece hyaluronik asit olan, sadece nemlendirmeye yarayan bir nemlendirici krem değil. Bu akşam rutinlerinizde ya da sabah rutinlerinizde kullanabileceğiniz ama içerikleri, bileşenleri dolayısıyla da kolajen sentezini de tetikleyebilecek güzel içeriklere sahip olan bir krem. Ben bundan ikinci kutuyu bitirdim. Bunu bayağı bir süre önce bitirdim aslında. Bu sepet dolmaya başladığında ilk girenlerden bir tanesiydi sepetin içerisine. Çok güzel bir dokusu var. Harika bir krem. Yani dediğim gibi olgun ciltlerde tavsiye edebileceğim güzel ürünlerden bir tanesi. Kore markalarından bir tanesi. Queen Charm Volux Premium Cream olarak geçiyor. İçerisinde yanlış hatırlamıyorsam yüzde yirmi beş volufilin olması lazım. Yine aşağıya veya ekrana yazarım. Güzel bir üründü. Severek bitenlere gönderdiklerimden biri. Başka bir Well Aging üründen bahsedeceğim. Origins'in Plantscription serisindeki bu serumu gerçekten çok güzel bir serumu. İçerisinde bunun Granactive Retinoid formunda retinoid bulunuyor. Yani retinoid ailesinde retinol, retinal, e, granaktif retinoid veyahut da farklı farklı işte retinil palmitat gibi esterler de bulunduğunu düşünürsek eğer, bunlardan granaktif retinoid formunda olanı bulunuyor ve granaktif retinoid ciltte hızlı bir şekilde retinoik aside dönüşebildiği için de ama aynı zamanda nazik bir formda olduğu için de benim çok beğendiğim bir serum oldu bu. Yani cildime uyguladığımda asla böyle bir sanki retinoid ürünü uyguluyormuşum gibi gelmemekle birlikte düzenli kullanımda günden güne o farkı gözlemlediğim ürünlerden bir tanesi oldu. Çok güzel bir ürün. Eğer ki bütçe ayırabilirim diyenler varsa Plantscription serisindeki Origins'in bu Anti-Wrinkle Correction Serum adındaki serumuna bakabilirler. Ben çok beğenerek kullandım. Şimdi iki tane serum, bunları zaten birlikte kullanmıştım. Peş peşe bittiler. Yine Skin dört yüz bir markasına ait olan Pure Vitamin C serumu. Bunun içerisinde türev formda etkili etil askorbik asit formunda C vitamini bulunuyor. Peşinden ben arbutini kullanıyordum aynı seriden ikisini birlikte. Bu böyle zaten leke karşıtı bir seri gibi de düşünülebilir. yüzde iki alfa arbutin içeren serumu çok güzel. Şöyle söyleyeceğim size. Bazı arbutin serumlarında cildinize uyguladıktan sonra nemlendirici krem veyahut da güneş kremi uyguladığınızda böyle pıtır pıtır silgi gibi soyulmalar olabiliyor. Ama bunda hiç olmuyor. O kadar güzel bir arbutin serum ki hyaluronik asit serumlardan bile çok daha ince ve cildinizi hemen emilebilen bir yapıda. Fiyat performans ürünü diyebilirim. Çok beğendiğim ürünlerden bir tanesi oldu. Benim bu bitirdiğim ikinci ya da üçüncü şişem. Zaten daha önce de beğenerek kullanmıştım. Skin dört yüz birin alfa arbutin serumu ve C vitamini serumu sabah rutinlerimin beğenerek kullanıp bitenlere gönderdiklerimdendi. Evet, Skin dört yüz birden bayağı ürün bitirmişim yalnız. Hepsi böyle arka arkaya geldi. Bu da e, Calendula Pure and Fresh Cleansing Oil adındaki yüz temizleme yağı. Bunu ben makyajı çözmesini ve güneş kremi çözmesini beğendim. Fakat bunun bir kokusu var, içerik kokusu. Yani içerikten kaynaklanan, bana bazı takipçilerimin de yazdığı gibi sanki böyle elinize sürdüğünüzde Soğan kabuğunun kokusu geliyormuş gibi bir kokusu var. Fakat bu ürünün içeriğinden kaynaklandığı için, yani şöyle söyleyeceğim, parfüm yok bu üründe. Parfüm olmadığı için kimyasal ürünler bazen bazı ürünlerde böyle farklı bir şeye benzettiğimiz kokulara denk gelebiliyor. Fakat kalıcı bir şey değil. Yani yüzünüze sürüp çok güzel arındırdığı için, gözlerimde buğulanma yapmadığı için, asla sivilce vesaire çıkarmadığı için benim bayılarak kullandığım bir yüz temizleme yağıydı. Ben bu tür kokulara çok takılmıyorum. Yani yüzümü yıkadım, temizledim. Arkasından az önce söylediğim jeliyle yıkama yaptım. Zaten böyle yağ bazlı temizleyici, su bazlı temizleyici bu şekilde kullanıyordum. Peş peşe bitti. Beğendiğim bir yağ bazlı temizleyiciydi. Bunu çok beğenenler var. Kokusu dolayısıyla beğenmeyenler var. Tamamen böyle ikiye ayrılıyor. O yüzden tercihinize bağlı. İçerik kokuları beni rahatsız etmiyor diyorsanız önerebileceğim güzel bir yağ bazlı temizleyici. Ama diyorsanız ki ben böyle daha pure, daha kokusuz bir şey arıyorum. Kimyasal hiçbir şey de kokmasın. Veyahut da işte ne bileyim parfüm koksun. O zaman başka ürünler belki tercih sebebi olabilir. Bir vücut jeli çıktı. <laughs> Büyük kutulardan bir tanesini aldım. Le Petit Marseillais bu da Organic White Peach adındaki nektarin ve şeftali içerikli olan, ya ben şeftali ve nektarin kokusuna bayılıyorum. Böyle duş jellerinde meyve kokusunu hiç sevmiyorum. Yani böyle çilekti, karpuzdu, ne bileyim vişneydi, bu tür kokuları hiç sevmiyorum. Böyle çok sakız kokusu gibi geliyor bana. E, hatta karpuz o kokusu var ya, karpuzlu böyle sakızlar, çocuk böyle sakızlar olur, onlar gibi falan geliyor. Hiç hiç sevmiyorum ama şeftali kokusu, mango kokusu çok hoşuma gidiyor. Böyle kokladığımda tropik, egzotik bir kokuya sahip olduğundan gerçekten beğeniyorum. altı yüz elli mililitrelik olan büyük boyuydu. Duşta zaten çok sık kullandığım ürünlerden bir tanesi. Ki bitenlerde bir görebilirsiniz sıklıkla. Herhangi bir şekilde kuruluk yapmıyor bende. Aile boyu da kullandığımız bir ürün. Bunu da bitenlere gönderiyorum. Sıradan bu sefer bir diş macunu. Bu diş macununu ilk kez, yani bu tüpü bitirdiğimde bununla kullanmış oldum. Optima'nın Aloe Dent adındaki beyazlatıcı diş macunu. İçerisinde bunun aloe vera bulunuyor ve bunun güzel tarafı, eğer ki bu tür diş macunlarını arayanlar varsa eğer, florit içermeyen bir diş macunu. Ben florit içerip içermemesine bakmıyorum. Diş macunlarında florit içeren ürünleri de kullanıyorum. Ama tabii ki tercih sebebi dişlerimi güzel beyazlattığını gözlemledim bu diş macunu. Aloe vera içerse de kokusu bayağı bir naneli mentollü, hafif böyle şeffaf, yeşilimsi bir rengi var. Ama çok güzel ferahlık vererek güzel temizledi dişleri. Optima'nın Aloe Dent adındaki diş macunuydu. Burada yine beğenerek bitirdiğim, dibine kadar sıyırdığım bir ginseng serumu var. Red ginseng, kırmızı ginseng bulunuyor içerisinde ve yüzde altmış altı oranında kırmızı Panax ginseng özü bulunuyor. Bellflower markasına ait olan bir serum. Bu serumun şöyle bir özelliği var. E, geldiğinde serum üstünde sanki bir parmak kullanılmış gibi bir eksikliği oluyor üzerinde. Fakat içerisinden çıkan hani böyle bir yardımcı broşürde de bu şekilde ambalajlandığını, herhangi bir şekilde üzerinde yazan gramajdan daha eksik bir ürün olmadığını Belirtiyor. Yoğun yüzde altmış altı oranında ginseng içerdiği için de cildimdeki etkilerini beğendiğim, akşam rutinlerime ekleyerek böyle well aging bir bakım yaparken retinoidlerle birlikte de uyguladığım güzel bir ginseng serumuydu. Bir tane göz temizleyici Yves Rocher'in küçük boyu mini boyuydu. Bu çift fazlı olan miseler suyu göz makyajını temizlerken çok beğeniyorum. Özellikle dayanıklı maskarayı çıkarma kuvveti de gerçekten başarılı bence. Zaten daha önce anlattığım bir üründü. Severek kullanıyorum. Bittikçe aldıklarımdan ama şu anda başka bir ürün kullanıyorum. Birazdan onu anlatacağım. Bu da bitenlere gidiyor. Burada bir güneş kremi var. Bir güneş kremi daha var. Bir güneş kremi daha aşağıda da var. Şunları anlatayım size. İlki Doktor Ceuracle'ın Cica Regen Waterproof Sun adındaki güneş kremiydi. Bu aslına bakarsanız vücutta da kullanılabilen bir güneş kremi ama Sika içerikli olduğu için ben bunu yüzümde de rahatlıkla kullandım ve bence büyük bir ambalajda olduğu için yüz için kullanırken kolay kolay bitmeyen bir ürün. Beyazlık bırakmayan, çok güzel koruyucuları olan, suya karşı dayanıklı olduğu için mesela yazın bunu denizde de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir güneş kremi. Çok kolay uygulanıyor. Üst üste sürseniz de beyazlık olmuyor. Denize girdin çıktın tekrar yeniledin falan asla beyazlık yapmıyor. Bundan elimde bir tane daha yedeğimde de var. Ekonomik de oluyor dediğim gibi yüz mililitrelik büyük bir ambalajda olduğu için. Benim çok beğendiğim güneş kremlerinden de kimyasal yeni nesil filtrelere sahip. P A'sında dört artısı, S P F'i elli artı olarak geçtiğini de belirtmek isterim. Bir tane de Doktor Korea'nın güneş kremi. Bunu kesmiştim. Kestiğim için de hava almasın diye iç içe geçirdikten sonra da böyle streç filme sarmıştım. Geri dönüşüme gidecek diye de bunu ayırmamışım. Şey yapmışım. Böyle size göstereyim. Doktor Korea markasına ait olan S P F elli artı, yine P A'sında dört tane artısı bulunan yumuşacık bir güneş kremi. Bunu çok beğendim. Bundan da bir tane yedek var elimde. Eğer kimyasal yeni nesil filtreleri seviyorsanız komple kimyasal yeni nesil filtreler içeren, ciltte beyazlık bırakmayan, silgi gibi soyulmayan, cildime uyguladığım zaman bunda yulaf özü de bulunuyor. Çok güzel bir bakım yaptığını hissettiğim ve böyle cildime bir anda uyguladığımda sanki böyle bir ferahlamış, aydınlanmış gibi bir görünüm yaratan ama öyle beyazlık da bırakan türdeki aydınlık değil ama uyguladığımda böyle resmen cildimi bir anda yatıştırdı ve duru bir görünüm aldı hissiyatı yaratan çok güzel bir güneş kremi. Bundan sonra mesela makyaj bazı falan uygulamak istemiyorum çünkü o görüntünün üzerine hafif bir ten eşitlemek için B B krem veya hafif böyle bir renkli nemlendirici sürerek günü kapatıyorum. O kadar güzel bir güneş kremiydi benim için. Eğer kimyasal yeni nesil filtrelerle anlaşabiliyorsanız buna bakmanızı öneririm. Şimdi burada bir serum var. Bunu zaten daha önce de söylemiştim. Dermabien'in Dermis Vital serisindeki Hydrating serumu. Bunu bitirdim. Fakat bir tane daha var bitenlere giden. Bu da gidecek olan. İçerisinde böyle bir ya da iki kullanımlık kaldı. Bunları da yanımda getirdim ki ben bitirdikçe bunları hemen geri dönüşüme göndereceğim. Sepetin içerisinde biriktirmeyeceğim. O yüzden bazıları önümde, böyle dibinde çok az kalanlar da bu videoyu siz izledikten iki gün sonra, üç gün sonra bunların hepsi göstereceklerim de bitmiş olacak. İkincisini de böyle peşinden bitirdim. Bundan önce bir tane daha bitirdiğim. Bir tanesi yolda olan çok sevdiğim bir nemlendirici ve C vitamini içerikli serum. Eğer ki Well Aging adına cildinizde böyle bir dolgunluk oluşsun istiyorsanız, hyaluronik asit ve aynı zamanda aydınlatma etkilerinden dolayı da C vitamini de bulunsun diyorsanız türev formda C vitamini de içeriyor. Çok güzel bir serum bu. Dermabien'in Dermis Vital serisindeki Hyaluronik asit yüzde bir buçuk içeren, saf hyaluronik asit içeren harika bir serumuydu. İkisini birden bitenlere gönderiyorum. Bunu iki gün sonra göndereceğim. Bir tane tonikten bahsedeceğim. Dear Klairs'ın Supple Preparation Facial Toner adındaki, zaten bilenlerinin çok olduğunu tahmin ettiğim bu toniği aşırı iyi bir şekilde cildinize nem veren, hyaluronik asit içerikli olan çok güzel, nazik bir tonik. Hafif böyle bir kokusu var. Kokusuz olanı da var. Eğer ki böyle parfüm içerikli olan ürünleri sevmiyorsanız bunun mesela mor ambalajlı olanı var. O tamamen kokusuz olanı. Yoğunluğu biraz kıvamlı. Böyle sürdüğünüz zaman onu hissediyorsunuz ama asla topaklanma yapmıyor sonrasında gelen ürünlerde. Ve benim bu Kore toniklerinde sevdiğim özelliği şu. Ağız kısmını dökme yerine öyle güzel ayarlıyorlar ki avucunuza dökerken böyle bir anda çok fazla dökülmüyor. Birkaç damlayı hatta böyle uğraşarak çıkarıyorsunuz içerisinden. Böylece de hani ürünler çok fazla dökülmüyor. iki üç damla kalmış içerisinde, ellerime süreyim ziyan olmasın. Harika bir ürün. Böyle dururken demek ki birikti yukarıdan aşağıya. Dear Klairs'ın Supple Preparation Facial Toner adlı nemlendirici hyaluronik asit içerikli olan toniği. Evet, burada yine Doktor Korea markasına ait olan, açayım, bir göz kremi var. Az önce güneş kremi söylemiştim. Bu da göz kremi. Bunun içerisinde glutatyon ve traneksamik asit bulunuyor. Göz çevrenizi aydınlatmak üzere formüle edilmiş olan bileşenler var içerisinde. Gözünüzün etrafına uyguladığınızda hem nemlendirme hem de böyle o yumuşacık etkisiyle cildinizi makyajı hazırlama özelliği de var. Ben sabah akşam bunu kullandım. Özellikle böyle bir dönemde akşamları retinoidli olan göz kremi kullandığım için bunu sadece sabahları kullandım. Ancak oldukça memnun kaldım. Yedeğimde de olan bir göz kremi. Göz çevrenizde böyle aydınlanma istiyorsanız, nemlenme ile birlikte bir aydınlanmaya destek de istiyorsanız kullanılabilecek. Genç yaştaki arkadaşların da, yani yirmili yaşlardan itibaren de rahatlıkla kullanabileceği bir göz çevresi kremi bence. Başka ne var? Bir tane daha serum bitmiş. Bu da Logical Skin markasına ait olan Bright Tuning Peptide Ampul adındaki peptit ve cilt aydınlatma yardımcısı içerikler bulunan harika bir serumuydu. Çok memnun kaldım bundan da. İçerisindeki bileşenler ve süt kıvamında olan formülüyle cildinizde aydınlatmaya yardımcı, destekleyici bir serum olarak kullanılabilir. Sabah ya da akşam kullanabilirsiniz. Ancak peptitler içerdiği için bunu asitli olan rutinlerinizde değil de asitleri uygulamadığınız akşamlarda veya sabahlarda kullanabilirsiniz. Hem cildi berraklaştırma, aydınlatmaya yardımcı oluşundan dolayı hem de aynı zamanda kıvamı çok güzeldi. Su gibi değil, böyle süt gibi olduğu için nemlendirme etkileri de bayağı fazlaydı benim cildimde. Logical Skin markasına ait olan Bright Tuning Peptide Ampul, eğer ki aydınlatıcı ve peptit içerikli bir serum arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Yine cilt aydınlatmaya yardımcı olan Melacure, Dermabien'in Melacure serisindeki Skin Brightening Cream adındaki kremini de bitirdim. Bu kremlerin şöyle bir özelliği var. Bilmeyenler varmış diye göstereceğim size de. Şunları açabiliyorsunuz arkadaşlar üstlerinden. Şöyle ve dibinde kalanı dibine kadar sıyırabiliyorsunuz. Üstünü çıkardıktan sonra Bu şekilde içi açılıyor. İçindeki ürüne kadar sıyırarak değerlendirdim, kullandım. Bunu da size göstermek istedim. Bilmeyenler varsa bu şekilde üstteki çerçeve kısmını çıkararak açıp içinde kalanı son damlasına kadar kullanabilirsiniz. Çünkü pompayla bir yere kadar geldikten sonra o böyle bir iki kullanımlık daha içerisinde kalıyor bence. Dibine kadar sıyırarak bitirdim. O kadar beğendiğim bir üründü. Skin Brightening Cream adındaki cilt aydınlatmaya yardımcı bileşenlerle, özellikle içerisinde alfa arbutin bulunmasından dolayı çok çok beğendiğim bir üründü. Sabah rutinlerinde kullanarak bitirdim. Az önce söylediğim C vitamini serumundan sonra eğer arbutin serum kullanmıyorsam doğrudan bunu kullandım. Şimdi üç tane <laughs> nemlendirici, üçü de aynı markadan farklı nemlendiriciler. Bu markanın ürünlerini denediğim için açıp kullanmaya başlamıştım. Sonra hepsini farklı rutinlerde kullandım ve uzun vadede en son bitenler videosuna giderseniz eğer ondan öncesinden beri kullanıyordum. Ben bu ürünleri son bir ay içinde bitirmedim. Bitmesi bu zamana denk geldi birikerek. Aslına bakarsanız bu ürünlerin kullanmaya başladığım tarih belki yaz sonundan itibaren diyebilirim. Yani o şekilde bayağı bir zamandır kullandığım ürünler oldu. Skin dört yüz bir markasına ait üç tane nemlendirici krem. Bunlardan hangisini kim kullanabilir gibi yorumlayarak anlatmak istiyorum size. Üçünün de nemlendirmesi güzel fakat farklı ciltlere hitap ediyorlar. Özellikle şöyle söyleyeceğim. Eğer ki cildiniz kuruysa, çok fazla nemlendirilmeye ihtiyacı varsa kuru ciltlerin daha yoğun nemlendirici içerikli olan kremleri tercih edebileceğini söyleyerek intensive olanı, pembe renkli olanı kuru ciltlerin tercih edebileceği bir krem. Bunun içerisinde hyaluronik asit, seramit ve squalen var. Squalen ve hyaluronik asit olan kremler kuru ciltlerin çok sevebileceği kremler oluyor. İçerisine aynı zamanda seramit de eklendiği için özellikle bariyer onarımına yardımcı bir desteği de var. O yüzden bu intensive olan kremi kuru ve çok kuru ciltler rahatlıkla kullanabilirler. Eğer ki yağlı ciltliyseniz veya karmadan yağlıya, benim gibi karmadan yağlıya cildiniz varsa o zaman bu niasinamid içerikli olan Refreshing Cream'i, yani yeşil renkli olanı kullanabilirsiniz. Bunun içerisinde yüzde on niasinamid var. Eğer ki kuru ciltliyseniz yüzde on niasinamid cildinizde zaten kuru cilt olduğu için birazcık daha o kuruluğu arttırabilir. Çünkü niasinamid sebumu dengelediğinden eğer ki yüzde oranı yüksekse o zaman kuru ciltlerde biraz fazla gelebiliyor. O yüzden bunu özellikle yağlı ciltler çok sever. Karmadan da yağlıya dönük ciltler yine kullanabilir. Sürdükten sonra böyle cildinizde hiç sanki nemlendirici sürmemişim gibi hem nemleniyor hem de asla parlama vesaire hiçbir şey olmuyor. Sebumu çok güzel dengeliyor gün içerisinde. Bir üçüncüsü, bu da cildinizin eğer yatışmaya ihtiyacı varsa, yani böyle cildinizde kızarıklıklar oluyorsa, kaşıntılar oluyorsa Calm and Repair Cica Cream olarak geçiyor. Centella Asiatica özünün dışında seramit de bulunuyor. Onarımı destekleyici bir krem olduğunu da söyleyebilirim. Bunun da üzerindeki rengi yine bu şekilde haki tonda bir sticker'ı var. Bu da çok beğendiğim ürünlerden bir tanesiydi. Mesela bunu ben Retinoid rutinlerimin sonunda da kullandım. Eğer retinol kullanıyorsanız retinol son adımında Cica Centella içerikli olan, seramit içerikli olan nemlendirici kremlere de yer verebilirsiniz. Bir de dudak kremi bitirdim. Onu anlatacağım. Essence'ın Lip Care serisindeki Jelly Sleeping Mask adındaki dudak maskesi. Bunu ben dışından kavanozu görünce bu kadar zannetmiştim. Oysa ki içerisindeki kısmı daha azmış. Şöyle hafif bir kavisli, bombeli kubbe gibi yapmışlar. Altında, dibinde bayağı bir boşluk kısmı varmış aslında. Kullanmaya başlayınca aa bu bayağı az ürünmüş aslında dedim. Ama çok güzel nemlendiriyor. Dudakların üzerine böyle bir anda kaplıyor. Gece boyunca dudaklarınıza nem verdiği gibi aynı zamanda sabah kalktığınızda hala o yumuşaklığı, dudaklarınızın üzerindeki o kremli yapıyı da hissediyorsunuz. Geceleri böyle dudaklarınızda kuruma problemi oluyorsa bu ürünü önerebilirim. Ben bunu Watsons'tan almıştım. Herhangi bir şekilde sponsor değil, kendim almıştım zaten. Essence'ın Lip Care serisindeki bu dudak ürünü de beğendiğim ürünlerden bir tanesiydi. Bir de Laneige markasına ait olan Water Sleeping Mask adındaki böyle mini boy, küçük boy bir ürün vardı elimde. Bu da gece maskesi. Water Sleeping Mask X yazıyor yanında. Yapısı böyle jel, özellikle böyle benim gibi karmadan yağlıya ciltlerin çok seveceği bir normal nemlendirici krem gibi de kullanılabilir. Akşamları özellikle yatmadan önce böyle cildimde hafif bir kuruluk hissettiysem bunu sürüp tamamen maske gibi değil aslında, bir nemlendirici krem gibi sürüp, böyle çok çok bol değil, normal bir nemlendirici krem gibi sürüp gece boyunca cilde nem vermesi, üstte böyle bir tabaka olarak kalması ve cildin nemini kaybetmesini engelleyici desteğinden dolayı beğendiğim bir üründü. Büyük boyu alınabilir, düşünülebilir bence. Bir de çok beğendiğim vücut nemlendiricisi var arkadaşlar. Bu da Body Superfood adındaki serinin Garnier'in C vitaminli olanı. Bunu zaten daha önce favorilerde de anlatmıştım. Çok büyük bir kavanoz. Gördüğünüz gibi neredeyse yüzüm kadar bir kavanoz. üç yüz seksen mililitre ürün var içerisinde bunun. Bu C vitaminli olan çok güzel kokuyor. Mangolu olan harika bir yapısı var. Bu daha böyle losyon formunda. İçerisinde akışkan, böyle kargoda geldiği zaman birazcık böyle yamulmuştu ama dökülmemişti. Sevmediğim özelliği şu, yenilerde nasıldır bilmiyorum ama açtığımda jelatin yoktu üzerinde. Ola ki kapak yanlışlıkla açılsa hepsi bir yerlere saçılacakmış. Direkt böyle kapanmıştı. Şu alüminyum folyo gibi olan kapakları sonra siz sıyırarak açıyorsunuz. Öyle değildi. Belki yenilerde öyle yapmışlardır. Ama onun dışında nemlendirmesi çok güzel. Güzel tarafı da şu. Mesela duştan sonra bunu sürüyordum ben ve arkasından hani hiç zaman kaybetmeden hemen kot pantolonumu bile giysem yapışkanlığı hissetmiyordum. Bazen nemlendirici kremi vücudunuza sürdüğünüzde bacaklarınızda kot pantolonu giyerken böyle o hissiyat kötü olur ya, kremden dolayı böyle beklemeniz gerekir emilsin diye. Bunda asla öyle bir şey olmuyor. Hemen vücut emiyor. Peşine de hemen giyinebiliyorsunuz. O yüzden de beğendiğim bir vücut nemlendiricisi oldu. Kokusu çok yoğun değil. Sürerken yoğunmuş gibi geliyor. Fakat sonrasında uçuyor gidiyor. Yani gün boyu bunun kokusunu hissetmiyorsunuz. Öyle bir kaygınız olmasın. Beğendiğim bir üründü. Tekrar tekrar alınacaklar listesine girer. Bir tane daha diş macunu çıktı. Tabii ki Colgate'in Aktif Beyazlık Active White. Çok sevdiğim, yedeğimde de olan beğendiğim diş macunlarından bir tanesi diyerek bu tarafa geçiriyorum. Bir tane şampuan Yves Rocher'in Repair, yani saçları onarmaya destek olacak içerikler, bileşenler bulunan şampuanı. Güzel arındırıyor. Bileşenleri de iyi. Fakat şöyle bir durumu var. Benim saçlarım çok ince telli olduğu için bu şampuanla yıkadığımda böyle üçüncü güne Gitmedi. İki günde hemen o saçların tekrardan yıkanması gerekti. Hafif böyle bir yağlanma hissettim. Ancak tabii ki onarıma destek olması, elektriklenmeyi alması, bileşenleri yönünden beğendiğim bir ürün oldu. Belki saçları, hani saç dipleri yağlanmaya meyilli olanlar buna birazcık dikkat ederek düşünebilirler. Bir tane de Lebelaj'ın böyle bir dudak balmını bitirdim. Dibine kadar sıyırarak, uzun zamanda bitti. Bunu çantamda taşıyordum. Kırıldı mırıldı, böyle paketledim ettim. Ben bunu sonuna kadar dibine kadar sıyırarak kullandım. Çok güzel dudaklarını nemlendiren bir lip balmıydı. Özellikle rujların altında, gün içerisinde böyle rujumu tazelemeden önce tekrardan vesaire sürerek kullandığım, çok beğendiğim bir dudak balmıydı. Evet, şimdi burada birkaç tane de böyle bitmesi çok az kalan ürünler var. Hızlıca onları da söyleyeceğim bitirmeden önce videoyu. Çünkü bunlar yani belli ki birkaç kullanımda, hani üç günde, dört günde, bir hafta içerisinde maksimum bitecekler. Burada elimde üç tane güneş kremi var. Üçü de dibine geldi. Bir tanesi The Lab markasına ait olan Oligo Hyaluronic Acid Sun Essence adındaki güneş kremi. Bugün de makyajımın altında bu güneş kremi var. Süt gibi incecik yapısı var. Bunların içinde olduğu için gösterebilirim. Öbürleri bitenlerde ama bunların yapısını size gösterebilirim. Şöyle bakın, hemen sürdünüz, hop yok oldu. Yeni nesil filtrelere sahip olan, hyaluronik asit destekli, cildinize nem veren, beyazlık bırakmayan, cildimde böyle uyguladığımda çok kolay bir şekilde emilsin, beni uğraştırmasın, vakit harcamasın diyorsanız, bileşenleri formülü olarak da dediğim gibi yeni nesil filtreli, S P F'inde elli artı, P A'sına dört artısı bulunan nemlendirici içerikli bir güneş kremi arıyorsanız bu harika bir güneş kremiydi. Çok beğendim. Yüksek oranda hyaluronik asit bulunan bir güneş kremi. Bir diğer beğendiğim, çok anlattığım Holika Holika'nın Aloe Soothing Essence adındaki elli artı S P F'i, suya dayanıklı filtreleri, yeni nesil filtreleri bulunan harika güneş kremi. Bunun da zaten yapısını daha önceden uygulamalarda da göstermiştim. Yine aynı şekilde bakın, su gibi hop uyguladınız, hop yok oldu gitti. Böyle bir güneş kremi, beyazlık bırakmıyor, beyaz yansıma yapmıyor. Yalnız şöyle söyleyeceğim. Bu mesela kuru ciltlerin daha çok seveceği bir güneş kremi. Bunu karma ciltler daha çok severler. Yine birazdan göstereceğim Green Tea olan bu Barulab'ın Hydro Calming'ini de yine karma ciltler daha çok sever. Eğer kuruya yakın cildiniz varsa Holika Holika ile daha çok anlaşırsınız. Yine bitirmek üzere olduğum Barulab'ın Green Tea Hydro Calming güneş kremi de dibinde bir iki kullanımlık kaldı. Bunu sevmediğim özelliği birazcık sarı yapıyor böyle tişörtlerin yakasını. Ama koruyuculuğu ve uygulaması bakımından çok beğendiğim, defalarca bitirdiğim bir güneş kremiydi. İki kullanım sonra bu da bitenlere gider. Bir de aslında yeni bir ürün, favorilerde de söylemiştim ama dibine geldi. Favoriler videosundan sonra biraz daha azaldı. Çok az kaldı bitmesine. Alixavier'in çift fazlı miseler suyu bu. Göz makyaj temizlemesi veya dayanıklı likit mat rujlarınız varsa onların temizlenmesinde kullanabilirsiniz ya da tüm yüzünüzde de kullanabilirsiniz. Çok görünüyor her şekilde. Yüzümde kullanmıyorum. Şöyle ki zaten yağ bazlı temizleyiciyle yüzümü yıkadığım için göz makyajımı ekstradan önceden bununla çıkarmak, sonrasında yağ bazlı temizleyiciyle ovuştururken böyle o maskaranın gözlerime girmesini engellediği için önceden bununla çözdürüyorum. Çift fazlı bir ürün, yumuşacık çıkarıyor. Çift fazla olduğu için kullanmadan önce çalkalamanız gerekiyor. Kullandığım En iyi çift fazlı miseler sulardan bir tanesiydi. Çünkü bu çift fazlı olanlar göz altlarında bazen böyle hafif o kabartıların çoğalmasına sebep oluyor. Ama bunda asla öyle bir şey olmadı. Şişeyi bitirmek üzereyim. İndirime girdiğinde tekrardan yedekleyeceğim, stoklayacağım. Göz makyajı temizleyicisi olarak son dönemde en beğendiklerimden biriydi Alix Xavier'in makyaj temizleme suyu. Yine dibine geldiklerimden çok az kaldı. Şu kadarcık kaldı. Yani birkaç kullanımlık. Bunu yine ben retinoid rutinlerimin peşinden kullanıyorum. Cosmed'in dört C Cica Cream, içerisinde farklı çeşitte Centella Asiatica, Madecassoside gibi bileşenleri var. Çok güzel bir yatıştırmaya yardımcı krem bu. Eğer ki cildinizde kuruluklar, kızarıklıklar varsa böyle nemlendirici krem gibi kullanabilirsiniz bunu. Çinko da bulunuyor içerisinde. İsterseniz sabah, isterseniz akşam nemlendirici olarak kullanabileceğiniz harika bir ürün. iki üç kullanım sonra bu da geri dönüşüme gidiyor. Ve son olarak söyleyeceğim de kavanozun dibine gelmiş olan Clinique'in bu artık bir kullanım, iki kullanım sonra bitecek olan Clinique'in yüz saat nem sağlayan Moisture Surge serisindeki jel yapıdaki nemlendirici kremi. Jel yapıda olan nemlendirici kremler özellikle karma yağlı, burada güneş kremi var diye buraya sürüyorum. Özellikle karma yağlı ciltlerin çok seveceği bir formda oluyor. Sürdüğüm zaman böyle soğuk soğuk, serin serin su gibi geliyor ama çok da güzel nem veriyor. Özellikle karma yağlı ciltlere önerebileceğim bir jel yapıda krem bu. yüz H yazıyor üzerine Moisture Surge. Aşağıya tek tek ürünlerin hepsini listeleyeceğim ben. Eğer ki cildiniz daha böyle kuruysa Clinique serisinden kullanmak istiyorsanız yetmiş iki saat olan var, yetmiş ikiye yazan. O kuru ciltlere daha uygun olacaktır. Bir de bunun S P F'li olanı var. Onu da kullanmıştım. Onu sabah rutinlerinde kullanabilirsiniz S P F'li olduğu için. O da böyle bulut gibi, köpük gibi, jel yapıda gibi ama daha beyaz bir ürün o da. Yine karma yağlı ciltlerin severek kullanacağı bir ürün. Dediğim gibi bu da iki kullanım sonra geri dönüşüme gidiyor. Birçok üründen bahsettiğim bitenler videosunun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basarsanız her hafta bu kanalda yayınlanan videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.